Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Başarısıyla göz önünde bulunan Erkan Meriç ve güzeller güzeli Hazal Subaşı ile beraber kanalımda hoş bulduk. Türkiye medyasında başarıya ulaşan Adını Sen Koy dizisiyle ekranlara çıkan çiftlerin en son paylaşımlarını bir araya toplayıp sizlere sunacağım. Sizlerden tek dileğim Çifte Kumrular izlerken kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.